Gençler it aradan. İt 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 it. Bak arkada itmeyenler görüyorum.
Abi sola gitmesi gerekmiyor mu onun?
<laughs>
Bas bas Osman, çok güzel. Hafif tekeri sağ, hafif şimdi, çok güzel, çok güzel. Tam ortadan geçsin, sıkıntı yok. Helal ve delikanlılara bak be.
Aa!
Aa!
Olur, ufak çizik var. Ufak çizik, ufak çizik var. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Üstad, üstad.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Babamı yaptı ya.
Bu tamir edilir. Şimdi arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Oyun şu. Peak gibi karakterlerimiz, mekanikleri Peak gibi diyelim. Peak'te kendi sağlığımızı kontrol ederken bunu hem kendi sağlığımızı hem de karavanımızın sağlığını kontrol ediyor. Ana amaç karavanla eve gitmemiz lazım. Ama yolda bazı problemler olmuş, uzun yoldan, yani zorlu yollardan karavanla eve gitmek. Ana amacımız bu. Güzel. Şimdi size ben araba kullanma trikleri de bahsedeceğim şimdi bak.
Güzel üst suratımızdan kapattı. Niye çıkamıyorum ya?
Niye gitmiyor? El frenini çekmedim çünkü. Tamam tamam.
Oo, Q ile iki atabiliyorum
Bir de
Tamam siz siz.
ben.
geri al, bir de geri al.
Aynen, bir de Anarya'ya
Anarya anarya gelin.
Geri, geri alayım mı?
şöyle senin, senin sana ehliyeti vereceğiz sonra.
Aldım.
Bir de geri git.
Anarya'yı al geri.
Geri aldım.
Tamam tamam yeter.
Helalsin. Dur.
Tam sınavı geçtin. Evet, tutmaca verelim
Yavaş yavaş.
Nereye döndürüyorsun, nereye döndürüyorsun?
ehliyeti.
Tersi. Güzel oldu <laughs> bence.
Ya tahtalar zor ya.
Yola bak ya.
Bu nasıl yol abi? Daha az önce bunun normal hali daha iyiydi ya. <laughs>
Ben izliyorum buradan, hadi bakalım.
Tamam.
<coughs> Mümkün değil ya.
<clears throat> Bana da öyle geliyor.
Koltuğu koltuğu boyuma göre ayarlıyorum.
<laughs>
Niye gitmiyor? El frenini çekmedim çünkü.
<laughs>
Ya abi sana, sana kim verdi ehliyeti ya? Sen bize verdin de.
Sağ mı sol mu ya bana göre?
Önce az sağ sonra sol yap.
Tamam.
Tahtalar yamuk yamuk. Ya, aynen.
Abi şuna bakar
Oy bak.
Helal.
mısın ya?
Noisu.
İşte bu kamyoncu.
<laughs>
<laughs> Kamyoncu.
Dur bir saat Efe'yi çek, Efe'yi çek, nereye gidiyor?
E saat nereye gidiyorsun?
Ben bir gaza geldim eve gel.
Lan şey takılı. Dur.
Aynen.
Ben şoförün yanına oturacağım şuraya.
Suat. Bak vites değişti bak.
<laughs> Ağaca giriyoruz kaptan.
Ya ağaca gidiyorsun, ağaca gidiyorsun, ağaca gidiyorsun.
Ya hayır lan,
Kaptan.
Ağaca giriyorsun.
geliyorum, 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 geliyorum.
Oho!
Herkes bindi mi? Herkes bindi mi?
Abi görüyor musun ya?
Herkes bindi bindi. Kaptan devam et, devam et.
Ya kaptana güven ya. Döndük mü?
Gel gel ben sana söyleyeceğim.
Sağda yer var mı?
Aynen gel ufak ufak gel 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 gel. Ben Anarya'yı görüyorum bu arada. Gel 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 gel.
Geri yer var mı?
Gel gel gel. Dur dur hop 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 hop.
Aa!
Şey yap.
Laks diye girdik eve.
Kaptan lastik değişimi lazım mı?
<laughs> Ve öncelikle bir bilgi vermem lazım acil.
Lastiğini çıkardım bence yanlışlıkla.
Çevrede dikenler var. Ayı ayı birinizi yiyor. Çevrede dikenler var.
Aa!
Ayı ayı birinizi yiyor.
Lan arkada ayı var arkada.
<laughs> Ya benim olduğum yere gelin. Bak benim olduğum yere gelen takım şöyle.
<laughs>
Ayı ayı aşağı düştü.
Şöyle içeceğiniz.
Tamam.
Ah. Bir daha bir daha bir daha bir daha kaldır kaldır kaldır.
Bir, iki, üç. İki, üç.
Ya. <laughs> Arabayla çökmüştük.
Şöyle şöyle bak, yukarı doğru,
Ah
Ha abi random bir
yukarı, yukarı,
ah ah.
şeyler söylüyor. İterek kaldır <laughs> diyor.
yukarı, yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru.
Ah. Tamam yapıldı yapıldı.
Değil, yap.
Alet yok mu oğlum bunun?
Ya kardeşim alete ne gerek var?
Bak tapmış.
Bizim eli eli el gücümüzle hallettik işte bakın.
Evet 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 evet.
Berkay, Berkay sürüyor, ben muaviniyim.
Sen dur gel. Gel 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 Berkay. Ben sana söyleyeceğim. Ben sana göre diyeceğim, tamam mı?
Arabanın ucunu bir yere bağlasak mı ya?
Bak tarif ediyorum.
Ben sana... Oo! <laughs> Berkay ne yapıyorsun Berkay? Ya sana göre sol, hafif sol, sana göre sol.
Dur!
Sana göre sana sana göre sol Berkay.
Yavaş! Yavaş! Sol sol yap, sol yap! Sol yap! Sol yap lan!
<laughs> Düz gel, düz gel.
Ha?
Abi Allah aşkına düz gel. Şurada istop et.
Ya niye panik yaptınız ya?
İn aşağıya.
Oğlum.
Bas gaza geri.
Ve
Stop! Stop et, stop et. Abi üç teker falan geldik. Üç teker falan geldik.
Yani. Bekle.
basıyorum.
Kaptan dur basma. Dur kaptan, dur kaptan.
Tekeri
Aa ileride
Kaptan dur.
yukarı çıkarttım.
eşyalar var. Sağ! Dur bu eşyaları alalım.
Aktif Tamam.
Dur dur.
Burada dur burada.
Ben yuvarlanıyorum şu an.
Sen yola.
<laughs> Gelişe bak. Ne oldu, öldü mü? Ha öldü öldü.
Ağaca ba
Sıfıra sıfır ya.
Biz ama daha daha
Abi takımda doğaçlama sıfır ya.
Ağaca bağlı ağaca bağlı ağaca.
Sıfır. Lan dur şu arabaya bineyim ya. Lan dur lan.
Aa çıktım çıktım.
yetişmez abi.
Ya nereye çıktın?
İt it it.
Çık, nereye çıktın?
Olmadı ya.
Lan. Aa, çıldıracağım.
Ulan kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Durun lan.
Abi gerçekten <laughs> ya ben şu an duruyorum ya.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Peki şeye bir ağaca bağlayacağım, yetişsene.
Dur.
Yetişip yetişsene.
Herkes klavye mouse'u bıraksın.
Evet.
Ya ben bekleyin şu.
Abi sinir oldum size lan, durursana azıcık.
Nerede benim sopa nerede? Nerede abi?
<laughs>
Ya abi. Sür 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 sür. Dur sür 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 sür.
Oğlum yatay olarak kalkıyor lan araba.
Yo yo güzel yaptı.
Allah!
Sür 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 sür. Sür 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 sür. Sür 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 sür.
Yok artık.
Şey yaparlar. Şimdi takım bana iki tane mahalleden delikanlı getirin.
Biz yaparız hocam.
Berkay şu delikanlılar siz gelin bakayım şöyle bir. Tamam şimdi e, sen hazırsın Osman.
Tamam.
Şeyi hazırsın. Aa, bunun kumandası nerede?
<clears throat> Yaz.
Kumandası kimde bunun? Nasıl yes?
İçeride.
Ha. <laughs> Geliyorum bekle. Bekle abi.
İçeride.
<laughs>
Gençler it aradan. İt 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 it. Bak arkada itmeyenler görüyorum.
Abi sola gitmesi gerekmiyor mu onun?
<laughs> Ya burada kaldı şimdi.
Bas bas Osman, çok güzel. Hafif tekeri sağ. Hafif şimdi çok güzel çok güzel. Tam ortadan geçsin, sıkıntı yok. Helal ve delikanlılara bak be.
Aa!
Aa!
<laughs>
Olur, ufak çizik var. Ufak çizik, ufak çizik var. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
İsta, istasyonu
<laughs> Tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
bu yap.
Bu tamir edin.
Ya.
<laughs> Sorun yok.
Oğlum nasıl döndü araba buraya? Önü nasıl buraya geldi bunun?
Ama son anda bir drift geldi. <laughs>
Ya.
Yok hallettim tamam bitti.
Tamam bak teker düzeldi aynen.
Oğlum ben niye çıkamıyorum bu arabaya ya?
Bekleyin bir arabayı çevireyim ben.
Şu an tamam tekerler.
Tekte nasıl çıkıyorsunuz lan siz buna?
Koşarak zıpla, koşarak. Hafif uzaktan.
Ha shift'le mi?
Şimdi takım bir arabayı şey yapacağım. Bir düze çekeceğim. Anarya'da beni bakayım şu Anarya'da bir şey var mı arkada? Beni uyarırsınız. Böyle hop diye bir bağırırsınız.
Tamam tamam. Gel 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 ben bakıyorum. Gel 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 gel. Hop!
Ha gelir bu ya.
Lan hop lan.
<laughs>
Hop lan aynadan görmüyor mu?
Gördüm gördüm. Önden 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 ön.
Bir şey olmaz. Sağ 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 sağ. Git ileri, git ileri.
Sol sol. Gel.
Git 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 git
Buna gel gel gel
Çevir
git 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 git
gel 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 gel
çevir çevir.
git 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 git.
gel.
Onu da al içeri koy tutmaç.
Oo! Geri gel geri.
Tamam.
Bu lazım mı?
Tamam tamam.
Kesiyorum Berkay.
Kes.
Kestim valla.
Abi gelişe bak, heybete bak, helal olsun be şoför be. <laughs> Başka gelişe.
İnanılmaz. Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Ben kol, kolumda çekiyorum. Kolumda çekiyorum ben. Dur.
Dur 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 dur.
Arabayı tutuyorum.
Helal lan. Oğlum hiçbir şey olmadı ha, helal.
Bekle tutmaç, sana bir mangal yakalım.
Ya içecek basmıyor. Yemeği denemedim ama içecek basmıyor kesin.
Bir mangal falan yakamıyoruz mu?
Ha ye şunu, ye şunu ye. Bakayım şimdi ne olacak?
Ne o?
Keş kamp lazım kamp yeri.
Gel yaktım. Gel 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 gel.
Bunu açınca tutmaç.
Gel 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 gel.
Lan döne dökülmüş yedim sanıyorum ben de.
E'ye bas E'ye.
Takım yiyeceği getirin. Kamp ateşini yaktım. Gel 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 gel.
Neredesin?
Ma şeyin önündeyim.
Lan!
Şey gel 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 gel.
Berkay yedim öldüm bunu.
Ne tarafa yaktın?
Beklet arabayı Berkay. Şuradan. Bak geldim bana, sola döndün. Aynen. Olmadı ama olsun.
Tamam.
<laughs> Sür, sür kardeşim sür.
Göremiyorum ben seni. Uzaklaş biraz ha.
Ben sana uzaktan söyleyeyim. Beni görmezsin gibi o zaman. Aynen. Burada dur, burada dur. Burada el frenini çek şimdi.
Çektim tamam.
Tamam tutmaç gel buraya. Biz seninle takoz görevi göreceğiz burada. Gel. İkimiz.
Bir şey değil mi? Oğlum nasıl lan?
Tutmaç.
Araba kayar gider.
Şöyle tut. Şöyle tut tutmaç şimdi bunu. Şöyle. Tamam mı? Buraya biri daha lazım buraya. Biri daha lazım buraya.
Tamam işte sola gideceğiz.
Sola gideceğiz zaten. Bu ağaç iyi mi Osman? Şu.
Burada ne var diye bir bakıyorum.
Buradan.
O her türlü kurtarım acaba. Şuna yetişiyor mu?
Abi burada çok yamuk bir köprü var takım.
Bak ona aynen. Ya tutmaç daha dur, şurayı bir atlatalım da ona geliriz.
Lan orada. <laughs> Ne oluyor lan?
Heh.
<laughs> Oraya.
Lan ayı ayı da üstüne geldim lan. Çok pis korktum.
Ayı mı? Ayı. Takım hızlıca gitmem lazım buradan.
Ee, ayı geliyor. Takım ayı sattım
Hızlıca git.
Yok yok şu
Çekeyim arabayı.
doğru geliyor.
an
Tamam.
Beni çekti halatla ya.
abi ba balına gidiyoruz, yemin ediyorum. Balına gidiyoruz ya.
Ya nasıl balına Osman, her şey hesaplı kitaplı ya. Buradan abi karşıya atlasak bir şey olur mu acaba ya?
Ciddi ciddi bu da atlayacak mıyız?
Gel buraya Berkay. <laughs>
Ah geldi Berkay. Ama dur önce halatı alsın eline.
Berkay tut şunu, eline tut şunu, eline al, al eline. Berkay dur dur Berkay dur Berkay.
Öldük gibi geliyor bana ama hayırlısı.
Tutmaç. Aa, bas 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 bas.
Ne, ne istiyorsunuz? Hala vız vız vız.
Evet tutmaç, yolluyorum seni.
At. At beni. At beni.
<laughs>
Allah!
İnanılmaz.
Canım, canım biraz canım gitti ama iyiyim ha.
Git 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 git. Çak. Çak çak. Çak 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 çak. Çak çak.
Bu
Orta orta
Bir kadar.
kadar bu kadar çak.
ortaya ortaya çak. Yana gitmeyin, ortaya çak.
Ortaya mı basayım?
Çak. Helal. Şu an tam denk geliyor biliyor musun? Şu an tam, şu an tamam. Şu an tam, şu an tam, şu an tamam.
Lan lan ne oluyor?
Şu an tam bekle.
Lan ne oluyor? Ya abi köprünü bu tam da ayı beni yiyor ya.
Maalesef.
<laughs> Tutmaç.
Ya abi ne oluyor ya? Osman.
Tutmaç dikkat et.
<laughs>
Sıkıntı kardeşim ya.
Berkay hazırsan, hazırsan bas kardeşim.
Osman kaç? Bir.
Yes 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 yes.
Bas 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 bas.
Hayır.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Çek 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 çek, sıkıntı yok. Osman çek.
Sıkıntı yok mu?
Çek.
Çünkü hiçbir sıkıntı yok.
Tesla. Oradan değil, orası orası.
Dur dur. Ya orada şöyle bir durum var. Ya uçacağız ya yandan gideceğiz zaten.
Lan ne oluyor?
Orta seçenek olmadı ya.
Ya.
Biz hazırız.
Geliyoruz.
<laughs>
Allah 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 Allah
bir,
Berkay vit
Allah
iki, üç. Vites attı.
Berkay vites atamadı hiç.
Allah. Lan ne oluyor, aşağı uçtum.
Osman geçti.
Oğlum atladıktan sonra niye ters döndün?
Yani.
Araba hala gidiyor lan.
Abi sudan gelip geçiyormuş bak
Araba hiçbir şey olmadı
Ya
ben de.
arabaya.
beni niye atıyorsun? Beni niye atıyorsun?
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım.
Araba aşağıda, araba aşağıda gidiyor.
Reset attı. Takım reset atacağız. Nasıl gidiyor ya?
He, mantıklı.
Suat şimdiden başla vites atmaya.
Ulan yokuşta vites
Ya yakıştı
Geçti ne oldu? Ne
attım olmadı
atamadım.
oldu?
ya. Tam sıkıntı yok.
<laughs> At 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 devam.
Ee, acaba acaba niye olmadı?
Tekte geçersin sen kardeşim.
Allah!
Aha.
Oy helal lan helal hadi.
İşte bu kadar ya.
Aha aha aha. Tamam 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 tamam.
Bas. Bas.
Tamam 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 tamam.
Bas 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 bas.
Helal be.
Bu kadar işte helal ya.
İşte bu.
Tertemiz.
Kardeşim ne tutuyoruz ya?
<laughs> Tertemiz diyorlar, arabanın yarısı yok.
Oğlum bu boşta, ar- arka teker boşta lan.
Bekle, bekle, geliyorum.
Gel.
Geliyorum, az sağ değil mi? Az daha sağ.
Boşta teker, arka teker boşta. Arka teker.
Düzle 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 at düzle. Allah sollaman lazım. Allah.
Hayır, aşağı düşmeyelim.
Lan. Geri gitmen lazım.
Geri gitmen lazım.
Arka gitti ya, arka mahvoldu, arka arka son.
Dur dur böyle. Allah beni izliyor ya lan ne oluyor?
Lan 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 lan.
<laughs>
Öldürdün takımı, öldürdün takımı, öldürdün.
Öldürdü.
Lan eziyor da.
Ha, ezdi beni, öldürdü.
Berkay.
Öldürdü.
Berkay. Berkay.
Nasıl öldünüz abi? Geçtik işte.
Abi çatır çutur ezdin ya.
Ezdin abi, ezdin ezdin adamı ezdin.
Lan adam ezdin la.
Ama ben bir an gaza geldim biliyor musun?
Zayiat, zayiat.
Abi niye gaza geliyorsun sen? Sen niye gaza? Kardeşim sen şuradan izle.
Tamam.
İzleyebiliyor musun şu an?
Ben
<laughs> Berkay iyisin değil mi?
<laughs> Kafayı kapamış.
Rahat mısın kardeşim benim?
İyi, iyi, çok iyi.
<clears throat>
Devam kaptan.